Herkese merhaba. Bugün yine çok heyecanlı bir konumuz var. Aden Bahçesi. Şu K-pop dünyasının karanlık koridorlarında dolaştığımız interaktif hikaye.
Merhabalar.
Özellikle üçüncü sezon onuncu bölümün. Hani şu Duyong rotasının derinliklerine ineceğiz. Yaldızlı R C evreninin sağladığı bilgilerle bu bölümü bir didikleyelim diyoruz. Çayınız, kahveniz veya abur cuburlarınız hazırsa hadi başlıyoruz.
Kesinlikle. Bu bölüm e, karakterimiz için gerçekten çok sarsıcıydı. Güven, ihanet, manipülasyon, ne ararsan vardı.
Hem de nasıl? Bölüm zaten direkt bir şokla başlıyor, değil mi? O akıl hocası, güvendiği Tunkan, onun A D N olabileceği ihtimali.
Evet, tam bir duygusal yıkım anıydı. O ihanet hissini, o çaresizliği çok net hissettik. Hani yıllarca sırtını dayadığında meğer...
Meğer en büyük tehlike olabilirmiş. Bu arada oyunun başından beri Tunkan için böyle belirgin bir aşk rotası olmaması da şimdi daha bir oturdu sanki. Ne dersin?
Kesinlikle, kesinlikle. Bu tür interaktif hikayelerde bu genelde bir ipucudur zaten. Hani yazar en başından sinyali vermiş aslında.
O ilk şok anından sonra tuvalette kendine gelmeye çalışması, aynayla yüzleşmesi falan çok iyi yazılmıştı o iç çatışma.
Çok iyiydi. Hemen ardından da Baynam sahnesi geliyor. Biliyorsun idol dünyasının o şey, e, karanlık gücü.
Evet, o sistemin kilit isimlerinden biri.
Baynam'ın o esnek ve sadık olmalısın, işte hak etmeyenleri kırarız gibi sözleri, Aden'in o acımasız sisteminin nasıl işlediğini ve Luna'dan beklenen itaati de gösteriyor aslında.
Özellikle ikinci sezonda Tunkan'a karşı durma seçiminin karakterin nasıl şekillendirdiğini de gösterdi bence.
O direniş çok kritikti ama hemen arkasından gelen olay, işte o bence bölümün en sarsıcı yerlerinden biriydi.
Kulüp sonrası hafıza kaybı.
Evet.
Ne olduğunu hatırlamıyor, kendini ajansta buluyor. Sonra Sam'in yardımıyla anılar geri geliyor, Mia'nın menajeri ve Tunkan.
İnanılmaz. Zorla arabaya bindirip ilaç vermeleri. Tunkan'ın o soğukkanlılığı, kız yorgun bırak dinlensin demesi. Tüyler ürpertici.
Manipülasyonun ve tehlikenin boyutunu gösteriyor. Bir de üstüne telefon kayıtlarını silmiş, sadece hafızayı değil kanıtları da yok ediyor resmen.
Aden organizasyonu. Özellikle de Tunkan, karakteri kontrol etmek için nelere cüret edebiliyor, işte bunu net gördük.
Bu olaydan sonra karakterin Bay Kim'e gidip Tunkan'ı saf dışı bırakmaya çalışması da hani ciddi hastalığı var falan diyerek
Hmm. Acayip riskli ama çok cesur bir hamleydi o. Artık kurban rolünden çıktığını gösteriyor.
ki bu hafıza kaybı meselesi ne anlama geliyor sence?
Bence bu, Aden'in ne kadar ileri gidebileceğinin net bir kanıtı. Samma'nın yardımıyla, bir de Tin'in öğrettiği o teknikle kayıp anları birleştirdiğinde o dehşet verici gerçek ortaya çıkıyor. Bu, düşmanın ne kadar yakın ve tehlikeli olduğunu gösteriyor.
Üstelik bu yöntemle Luna'nın algısını, anılarını bile manipüle edebileceklerini anlıyoruz. Çok
Yakın tepkisi de unutulmazdı ama. Luna olanları anlatınca o öfkeyle ofisi dağıtması, kendini suçlaması, ben lanet olası babamla uğraşırken sen yalnız kaldın demesi. Çok içtendi. Babasının ajansındaki sorunların zamanlamasının kasıtlı bir dikkat dağıtma olabileceği şüphesi de ortaya atıldı orada.
Evet, evet.
Bu da olayların ne kadar katmanlı olduğunu gösteriyor. Hani her şey birbiriyle bağlantılı gibi.
Aynen öyle. Her şey birbiriyle bağlantılı gibi duruyor. Dini ama asıl bomba o ses kaydıydı. Din her şeyi ortaya serdi. Tunkan'ın babası Aden ve Tunkan da bu işlerin tamamen içinde. Bu oyunun belki de en büyük ifşasıydı.
Resmen her şeyi değiştirdi. O başta konuştuğumuz baba figürleri arasındaki hiyerarşi teorisi de Tunkan'ın babası birinci, Tuyam'ın babası ikinci, Miyak'ınki üçüncü gibi daha mantıklı gelmeye başladı sanki.
Kesinlikle. Bu arada Tuyam'ın bu bölümde hiç görünmemesi de çok manidar, değil mi? O da bu denklemin neresinde acaba?
Çok merak uyandırıcı. Ve bölümün sonu, Tin ile o duygusal an.
Evet ya, o kadar kaosun içinde bir anlık bir durulma gibiydi ama aslında daha büyük bir tehlikenin habercisiydi. Tin'in gelip başım belada demesi.
Ve karakterimizden saçlarını taramasını istemesi. Çok savunmasız, çok kırılgan görünüyordu. Artık onun da hedefte olduğunu anladık. Anlattığı o çocukluk anısı da.
Karakterine derinlik kattı, evet. Üzerindeki baskıyı hissettirdi bize. Yani özetle bu bölüm e, birçok düğümü çözerken bir sürü yeni soru işareti yarattı.
Aynen öyle. Güvenin tamamen yerle bir olduğu, sırların acımasızca ortaya döküldüğü, tehlikenin artık kapıya dayandığı bir bölümdü. Aden Bahçesi üçüncü sezon onuncu bölüm.
Karakterimiz artık çok fazla şey biliyor ve etrafı gerçekten düşmanlarla sarılmış durumda. Şimdi asıl soru, ne yapacak?
Tunkan gerçeğiyle nasıl başa çıkacak? Tehlikedeki diğerlerini, Tin'i, belki Lia'yı koruyabilecek mi? Gelecek bölümü iple çekiyoruz resmen.
Kesinlikle. Peki, size soralım. Hayatınızdaki en güvendiğiniz kişi, akıl hocanız, dayanağınız, aslında sizi en başından beri manipüle eden kişi çıksa ne yapardınız? İhtimal yaklaştıkça e, bedeller ağırlaşıyor gibi görünüyor.
Yazarın zorlu bir final hazırlığı ve korkunç olabilecek sonlar uyarısı da vardı, değil mi? Hatta şey demişti, bir kötü son diğerinden çok daha ağır olacak diye. Bu bölümde yaşananlar sanki o karanlık ihtimallerin habercisi gibi geldi bana.
Evet evet, şu düşünceyle kalıyoruz aslında. Tungan gibi bir dayanağını kaybeden, Tin gibi bir dostu tehlikedeyken Luna, özellikle Doyeong rotasının getirdiği o ek duygusal yükle birlikte bundan sonra nasıl ilerleyecek?
Bu köklü yapıyı çökertmenin gerçek bedeli ne olacak acaba?
İşte tam da bu sorularla seni baş başa bırakıyoruz. Umarız bu detaylı bakış bölümü belki biraz daha farklı bir gözle değerlendirmene yardımcı olmuştur. Bir sonraki çözüm. Finale sadece iki bölüm kaldı ve tansiyon e, gerçekten zirvede. Özellikle yani bu bölüm e, gidişat için inanılmaz kritik bir yerde duruyor. Özellikle de Tuyam rotası. Bayağı kilit olaylar yaşandı bu bölümde. Çok.
Evet evet. Peki neydi o olaylar? Şöyle bir bakalım. Luna için tehlike sinyalleri vardı. Sonra hiç beklemediğimiz müttefikler çıktı ortaya, değil mi?
Aynen.
Şok edici gerçekler öğrendik ve tabii Tuyam'la Luna'nın ilişkisi, o da bayağı bir sınandı sanki.
Hı hı, hem de nasıl. Yani o meşhur replik vardı ya önceki bölümlerde. Adem sadece bir kulüp değil, Adem içimde yaşıyor falan.
Aa evet, hatırladım.
İşte o sözler bu bölümde sanki daha da bir anlam kazandı, değil mi? Hangi sırlar açığa çıktı, neler oldu? Hadi dalalım bakalım.
Dalalım. Bölümün başı hemen gergindi zaten. Luna o tuhaf şoförle yolda, bir yandan da Miyak'tan mesaj geliyor.
Evet, Tin'in Luna'yı bekleyen tehlikeye karşı uyardığı mesaj. Ama asıl olay bence Lia ve Yamhi'nin kurduğu o plan.
O sahte kaza planı mı?
Aynen o. Yani Luna'yı kulüpte düşeceği o şey aşağılayıcı durumdan kurtarmak için yaptılar. Lia sadece arkadaşını değil, kendi itibarını da riske attı. O şantaj fotoğrafları, Yamhi'ye verdiği dosya.
Valla büyük cesaret. İttifaklar ne kadar önemliymiş onu gördük.
Kesinlikle.
Bir de Kesit var tabii.
O da devreye girdi.
Aa evet, Kesit. Sadece gizli garajını açmadı, kaza planına yardım etti, hatta babasının bağlantılarını kullanıp çok kritik bir bilgiye ulaştı.
Neydi o bilgi?
Adem Bahçesi'nin sahibi Oh Bayon Ho'nun kimliği ve onun bir buçuk yıl önce öldüğü bilgisi. Bu bilgi var ya, her şeyi değiştirebilir. Özellikle Tuyam için.
Hı hı. Bir de Kesit'in o kabusu, Luna'nın yüksek bir yerden itildiği sahne. Onu da unutmamak lazım.
Ürperticiydi gerçekten. Kötü son ihtimali mi acaba diye düşündürüyor insana.
Vallahi olabilir ya da sadece derin bir korku, kim bilir. Ama şu Ohan Bayon meselesi, acaba Tunkan'ın babası olabilir mi şüphesi vardı ya.
Evet, vardı öyle bir teori.
İşte o pediatrik kliniklerine yaptığı yardımlar falan. Bu klinik detayı hala çok gizemli. Niye özellikle çocuklar? Bu neyi gizliyor olabilir?
Orası hala muamma. Sonra tehlike geçince Luna soluğu Tunkan'ın ofisine aldı.
Hah, orası da ayrı bir olaydı. O fotoğrafları buldu, yakmaya kalktı.
Ama Tunkan yakaladı ve o soğukkanlılıkla ne dedi? Kopyaları var.
İşte orada Tunkan'ın gerçek yüzünü gördük resmen. İkiyüzlülüğü, Luna'yı kontrol etme isteği, Aden'le bağlantısını, Luna'nın aslında kendi planının bir parçası olduğunu itiraf etti ya.
Maskesi düştü yani.
Tamamen.
Babası ile ilgili sorudan kaçması, Luna'yı şantaja zorlaması, artık düşman netleşti. Tunkan tehlikeli biri, evet ama belki de, belki de Aden'in ta kendisi, bu soru iyice belirginleşti o an ve sonraki o yüzleşme.
Son O yüzleşme, evet.
Tunkan'ın o buz gibi cümlesi, senin hikayenin bizim hikayemizin gidişatını değiştirebilecek kişiyim. Yani bu sözler beni gerçekten ürküttü. Ne demek istedi orada?
Kesinlikle bölümün en kafa karıştırıcı ve gerilim dolu anlarından biriydi. Analizler de bu noktaya çok odaklanıyor. Tunkan ya da işte gerçek adıyla Oh Yunji tam bir kapalı kutu. Manipülatif tavırları, Aden'le olan o derin bağlantısı ki giderek daha netleşiyor bu. Hatta yeni Aden olduğu iddiası bile var kaynaklarda.
Hmm, yeni Aden mi? Vay canına.
Evet ve Luna üzerinde kurmaya çalıştığı o tuhaf kontrol mekanizması. Bir de Aden içimde yaşıyor demesi var. Bu laf da çok manidar.
Peki babası Oh Byun-ho'nun bir buçuk yıl önce öldüğü bilgisi, bu nasıl bağlanıyor?
İşte orası işi daha da karıştırıyor. Babasının ölümüyle Tunkan'ın bu karanlık dönüşümü arasında bir bağlantı olabilir mi? Ya da bu bilgi de bir manipülasyon mu? Karakteri daha da tehlikeli kılıyor bu belirsizlik.
Yani o gidişatı değiştireceğim sözü e, pek de iyi niyetli bir yardım teklifi gibi durmuyor o zaman. Daha çok bir tehdit gibi, değil mi?
Aynen öyle yorumlanıyor genelde. Kaynak analizleri de onun asıl amacını Luna'yı korumaktan çok kendi karanlık hedefleri için bir piyon olarak kullanmak olabileceğini öne sürüyor. Sonra da Tuyam sahneye çıktı. Luna'yı minibüse çektiği an.
Ve menajeri Bay Chong'la yüzleşmesi, o konuşma, Chong'un itirafları kan dondurucuydu. Seoyun'un ortadan kaldırılma emri, Aden'in para kaynakları.
Flash bellek karşılığı bilgi takası anlaşması. O flash bellekte neler var acaba? Çok merak ediyorum.
Kim bilir. O gerginlikten sonra Luna'nın evindeki sahne, Tuyam'la o duygusal anlar, biraz nefes aldık derken,
Derken bomba patladı.
aynen öyle, Tuyam kesitin bulduğu Oh Byun-hon fotoğrafını gördü ve onun Tunkan'ın yani asıl adıyla Oh Yunji'nin babası olduğunu söyledi.
İşte bu. Her şeyin değiştiği an bu. Tunkan'ın yeni Aden olduğu teorisi.
Neredeyse kesinleşti diyebiliriz. Bu inanılmaz bir ifşa. Özellikle Tuyam için ne kadar korkunç bir durum düşünsene. Bay Chong'un o soğukkanlı itirafları, yani Çin ailesi için çalıştığını, Seon'u ortadan kaldırma emrini uyguladığını falan söylemesi, Tuyan'ı çok zor bir ikilemde bırakıyor resmen.
Çok zor.
Bir yanda sevdiği kadın, diğer yanda ailesinin o karanlık mirası yani. Bir anlaşmaya varılıyor ama o gerginlik hani hiç azalmıyor.
Chong Aden hakkında daha fazla bilgi için o videoyu, yani belleği istiyor. Sonra Luna'nın evindeki o sahneye geliyoruz. İşte burası gerçekten nefes kesiciydi. O aynadaki yansıma anı. Luna, Tuyan'ın yüzünde sanki böyle alaycı bir ifade yakalıyor gibi oluyor ve içine o korkunç şüphe düşüyor.
Tam o an değil mi?
Evet ve Tuyan'ın sana gerçekten ihanet etmeyeceğime emin misin sorusuyla tansiyon iyice tırmanıyor. Bu an yani izleyen herkese ekrana kilitlemiştir eminim.
Bu, Luna için tam bir kırılma anıydı bence. Bütün o birikmiş korkuları, şüpheleri, ihanet olasılığıyla Tuyan'a fiziksel olarak saldırıyor.
Hı hı.
Tuyan karşılık verse de şey, asıl gücünü kullanmıyor gibi. Yani ona zarar vermemeye özen gösteriyor. Aralarındaki diyaloglar da çok katmanlı. Güven, ihanet, Tuyan'ın babasına olan sadakati, ne de olsa o senin baban gibi konulara dokunuyor.
Evet, o laf.
Tuyan'ın belleği aslında zorla alabileceğini ama bunu yapmadığını belirtmesi de bence önemli bir detaydı orada.
Ama işte tam o kavganın harareti inanılmaz derecede duygusal bir çözülmeye yol açıyor. Tuyan'ın yeter, sana asla ihanet etmem, lütfen inan bana, kararımı verdim, ne olursa olsun seni mahvetmeyeceğine izin vermeyeceğim demesi o kadar güçlü ki.
İşte orada tarafını seçiyor. Çok net.
Net bir şekilde tarafını seçiyor. Ailesine ve menajerine karşı Luna'yı koruyacağını ilan ediyor resmen.
Ve o sarılma anı, o kırılgan güven bağı yeniden kuruluyor. Öpüşüyorlar. Flash bellek yere düşüyor ama.
Önemi kalmıyor sanki o an.
Aynen, o an önemi kalmıyor gibi. Bu artık dışsal kanıtlara değil de birbirlerine olan inançlarına tutunduklarını mı gösteriyor acaba? İlişkilerinin geldiği nokta açısından çok sembolik bir andı.
Tam o duygusal zirvede yerde duran kağıtlardan birinde kader ağlarını örüyor resmen. Tunkan'ın babası Oh Byung-ho'nun, yani eski Aden'in fotoğrafı. Tuyan fotoğrafı hemen tanıyor ve Tunkan'ın gerçek adının Oh Yuncu olduğunu anlıyor. Da belirtildiği gibi Oh Byung-ho'nun yaklaşık bir buçuk yıl önce öldüğü bilgisi de bu noktada önem kazanıyor tabii.
Sonrası ise tam bir trajedi. Tuyan, Bay Chong'u dışarı sürüklüyor, fotoğrafla yüzleştiriyor. Chong, yeni Aiden'in Tunkan, Yunchi olduğunu doğruluyor. Hatta şey diyor.
Ve final. O final sahnesi. Tuyan Bey Chong'u sıkıştırıyor, Chong flash belleği ısırıp yutuyor ve intihar ediyor.
O son sözü neydi? Ben de sizin gibi çoktan öldüm Bey Chong.
Evet, bu sözün ağırlığı. Ne demek istedi acaba? Mecazi bir ölüm müydü yoksa Aden'e bulaşan herkesin ruhunu kaybettiğine dair bir şey, bir itiraf mıydı? Çok düşündürücü.
Kesinlikle. Yani bu bölümle birlikte taşlar yerine oturdu diyemeyiz ama yerinden oynadığı kesin. Tunkan'ın kimliği netleşti. Yeni Aden olduğu anlaşıldı.
Lia, Kesit gibi karakterler dengeleri değiştirdi. Ama en önemlisi Tuyan. Babası ve Luna arasında kaldı resmen. Onun kararları finali şekillendirecek gibi duruyor.
Peki hala cevapsız sorular var değil mi? Bay Chong'un o son sözü mesela tam olarak ne anlama geliyor?
Evet, o var. Tunkan babasına ne yaptı? O kalp nakli meselesi ne olacak? Pediatri kliniklerinin sırrı, bunlar hala havada.
İşte bu sorularla sizi baş başa bırakıyoruz sevgili dinleyenler. Bu bölüm resmen ortalığı karıştırdı, finale giden yol daha da heyecanlı hale geldi. Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Özellikle Bay Chong'un o son sözü. Ben de sizin gibi çoktan öldüm. Bu size ne ifade ediyor? Ve Tunkan, yani yeni Aden, sizce şimdi ne yapacak?
Finale dair teorilerinizi, bu bölümle ilgili yorumlarınızı bizimle paylaşın mutlaka. Bekliyoruz.
Bu derinlemesine analizde bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler ve tabii ki bu bölümün hazırlanmasındaki katkıları için Yaldızlı R C evrenine de çok teşekkür ediyoruz.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.